Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve bu videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Genelde anketle başlıyordum ama zaten tek dizi vardı, anket yapmamıştım dün. Hız kesmeden başlayacak olursak mükemmel, mükemmel eşleşme dizisi reytingleri görüldüğü gibi bir seksen bir reytingle totalde, iki kırk üç ve iki kırk dört reytingle A B ve A B C birde üçüncü sırada yer alıyor. Fena bir başlangıç olmamış. Geçen sezon cumartesi günü yaz dizisi yoktu. Bu sezon mükemmel eşleşme olduğunu görüyoruz. Ben cumartesi bir yaz dizisinin daha iyi oranlar elde edebileceğini düşünüyorum. Yine de fena başlamadığını görüyoruz. A B ve A B C birde daha yüksek oranlar elde etmiş. MasterChef reytinglerde de görüldüğü gibi MasterChef yine klasik olarak tüm gruplarda birinci sırada yer alıyor. Yaz sezonunda da bu durum böyle devam edecek gibi görünüyor. Reytinglerini arttırarak ilerlediğini görüyoruz. dört bandını geçmiş. Totalde de yakında geçecektir diye düşünüyorum. Yani Türkiye İtalya voleybol maçı reytinglerde görüldüğü gibi totalde bir seksen sekiz reytingle dördüncü, iki altmış sekiz reytingle A B'de ikinci, iki doksan bir reytingle ise A B C birde ikinci sırada yer alıyor. Maçın başlangıç saatine göre iyi oranlar elde ettiğini söyleyebiliriz. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.